<clears throat> Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Saygıdeğer kardeşlerim, hepinizi sevgi, saygı, hürmetle selamlıyorum. Hayırlı günler diliyorum. Allah'ın rahmeti, mağfireti, hidayeti, bereketi üzerinize olsun inşallah kıymetli kardeşlerim. Bugün 4 Eylül 2024 Çarşamba günü sevgili kardeşlerim. Peygamber Efendimiz, iki cihan güneşi Resul-i Ekrem Efendilerimiz, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendilerimizin doğum günü. Şükürler olsun binlerce Rabbime bizlerin kurtuluşu için gönderdiğin Peygamberimiz. Çok şükür Allah'ım, çok şükür. Sevgili kardeşlerim, bu güzel gün hürmetine Rabbim bütün ümmeti Muhammed'in günahlarını affeylesin inşallah. Benim, sizin, sevdiklerinizin, dostlarınızın ve bütün ümmeti Muhammed'in günahlarını affeylesin inşallah. Rabbim İslam'a, Allah yoluna henüz gelememiş insanları da bir an önce Allah yoluna iletsin sevgili kardeşlerim. Kısa tünelimizdeyiz. İşe gidiyoruz. Ordu Ünye'den sevgiler, selamlar, saygılar, hürmetler. Kucak dolusu çiçekler gönderiyorum sevgili kardeşlerim. İyi ki varsınız, iyi ki yanımdasınız. Cansınız kardeşlerim.
Güzel bir gün. Yağmur beklediğimiz dün de yağdı. Bugün de aynı şekilde yağmur bekliyoruz. Yağmur beklediğimiz günlerden biri. Ordu Ünye'deyiz sevgili kardeşlerim. Artık yavaş yavaş kış dönemi kendisini gösterecek. Sevgili kardeşlerim, işimize gidiyoruz. Çok şükür Allah'ım. Kalktık. Sağlıklıyız. Elimiz kolumuz tutuyor çok şükür. Sevgili kardeşlerim, Rabbim bizlere tekrar hayata tutunma, tövbe etme, çalışma, insanlığa hizmet etme, İslam'a hizmet etme fırsatı verdi. Binlerce şükürler olsun sevgili kardeşlerim. Allah'ım kazasız belasız bizlere yolculuklar nasip eylesin inşallah. Fındık bitti mi lo demiş. Sevgili kardeşlerim, çok şükür fındık toplamayı bitirdik.
Rabbim bereketini nasip eylesin inşallah. Çok zor bir şey. Fındık toplamak sadece biten fındığı toplamaktan ibaret değil. Dal kesmesi, tırpanı, ışkın alması, gübre ekmesi, ilaç vurması, bir sürü iş var sevgili dostlar bu fındık olayında. O yüzden fındık bitti mi ile bitmiyor sevgili kardeşlerim. Evet, güneş açtı. Ordu Ünye'den sevgiler, selamlar, saygılar. Tekrar sevgili kardeşlerim. Yayınıma yeni katılan kardeşlerim için kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Günaydın, hayırlı sabahlar. Allah'ın rahmeti, mağfireti, hidayeti üzerinize olsun sevgili kardeşlerim. Cansınız, iyi ki varsınız. Evet. Hastanemizi park etmemiz gerekiyor. Park eder etmez de nöbetimize geçeceğiz inşallah. Evet sevgili dostlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum sevgili kardeşlerim. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın.